Evet, Soul Mask sezon 1 bölüm 45. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm şuraya gittik. Buradaki Cyber Tot'u yedik. Buraya girdik falan filan yaptık. Bir kişiyi de aramıza kattık. Onu yataktan kaldırdım ve aramıza aldım. Şimdi gidip şuradan bir kişiyi daha almak için gidiyorum. Ki artık bu bölümde Dungeon'a girelim. Dungeon'ı artık halledebileceğimi düşünüyorum. Nasıl diye soracak olursanız da cevabım çok basit olacaktır. Ya o kanka. Ha, gel. Nerede? Yok oldu. Dungeon'a nasıl gireceğim? Dungeon'a tabii ki şu hammer'ları test etmek için bir girmeyi planlıyorum. Eğer çalışırsa devam edeceğim. Çalışmazsa da yapacak bir şey yok. Kanka ben sana vurdum. İlginç. Cidden çok. Akşam olması da garip birazcık. Gündüz oldu aslında ama. Ne yiyeyim abi? Hah. Fiş benim hızımı kısıyor sanırım. Ama yapacak da bir şey yok gibi. Nerede ola bunlar hala? Göremedim. Dog. Bu ne oğlum? Ya. Sen ölme ya. Lan oğlum. Öldüler. Yapacak bir şey yok. Ben ölmemelerini istiyordum ama öldüler. Yapacak bir şey yok. Şuraya gideceğim. Herhalde oradan tırmanırız diye düşünüyorum ya. Işık yanıyor.
Cipsin bandaj can vermiyor. O kötü oldu. Ona üzüldüm yani. Üretmiştim bunları. Ben boşa mı üretmiş oldum? Sorunun cevabı evet. Anlatabildim mi? Çok yan çıkmışız. Şu tarafa doğru gideceğiz. Abi umarım bir de onlar da çıkmıştır yani. Bunu da bilmiyoruz sonuç olarak. Yukarıda. İkisi de kadın bak. Müthiş. Tamam, köpek öldü. Sen gel. Tamam. Birini aldık. Ya ben... Ne oldu kanka? Exploration Potion'um arttı da ne oldu benim? Ne geçti? İkisini de alsaydım ne var? Canımı bile indiremediler zaten. Anlamadım yani. Yani 20 seviye. Hiç yoktan. Eve elimiz boş dönmüyoruz.
Bu iyileşmez ya 2 saat. Sanmıyorum hiç. Bakın sana bir balık çorbası yedireyim de kendine gel. İyi, bayağı üretilmiş eşyam var la benim. Tohum mohum ıvır zıvır bir sürü var. Şu G'de. Evet. Yine bir kişi aldık ama. Bu arada bayağı bayağı yapıyorlar lan. Zemini falan bayağı iyileştirmişler, ne bileyim. Ayar vermişler, içinden geçmişler. <clears throat> Mod 2. Ne yapacaktım ben? Bir şey yapacaktım ama yapacağım şey yok. Bu ne lan? Cocoa Powder. Ya buradan bunları çıkartabiliyorum. Evet. Burada niye bir şey yok? Şunları mesela nasıl takacağız? Onları bilmiyorum. Abi hardwood plank 2000 tane. Düz plank 2000 tane. 300 tane. 300 tane. Tabi bu da lazım. 1000 tane de bundan. Yapın abi. Kim yapıyor?
Bunları yaptırdık. İşim yok. Loom'u ben yapmıştım. Loom'da da işim yok. Uncrafting Table'da işim yok. Mask dekor işine bakacağız. Şu muydu building? Bunun çok işi var la. Şu en azından şu boya zımbırtısını. Heh, şu. Onu bir ben yapayım onu. Brewing Stand. Bunu da ben yapayım. Yoktu herhalde değil mi? Brewing Stand var mıydı ki? Herhalde yoktur diye hatırladım ama emin de değilim tabii. Bakacağız, göreceğiz. Yani Brewing Stand yok herhalde ya. Herhalde yok, emin değilim ama. Yok ama ya. Şundan da yapsam mı birazcık daha bilemedim. Chest lazım gibi çünkü. Yani üstte bir çatı yapmak istiyorum. Bir de o işin o kısmı var tabii. Şunu bitirelim hızlıca. Hop. 1000 tane. 80 tane çatı. Zor. O hardwood plank. Hardwood plank çok üreteyim ben. Demek ki. Şunu da alayım gideceğim zaten. Gider. Kanka bu 3000 oldu. Şunları koyacağız. Boya işini nereye koyayım? He, küçük. Ha bu. Aa. Cooking oil. İyi. Brewing orada olsun. Hadi boyayı da şuraya sığıyor boya. Güzel. Çok güzel. Blue için ne istiyorsunuz abi? Butter, copper ore, lime. Lime yaparım. Grinder'dan mı yapılıyordu? Cutting table, grinder, lime yok. Bundan mı?
He, bu kömür yapıyor. Aa. 100 tane yapalım abi bundan. Şunu tamir et direkt. Tek ve tek. Maskenin gücünü doldurmalıyım. Render Venom istiyordu. Venomları al abi. Alev sol abi. Pump. Horn. Bunu ellemiyoruz. O zaman okey ya şimdilik. Hani bir kişi daha aldık. Dungeon'a daha sonra yapacağım herhalde. Sen kendine geldin mi? Daha kendine gelemez. Ama işte gidip şu kampa bir daha mı uğramak lazım? Oradan kimseyi getiremedik. Evet, oraya tekrar uğramak lazım abi. Ha dur, ben şu taş göremiyorum ki. Tamam lan işte yanlış gittik. Ne var? Allah Allah. Oğlum arkadan müzik nasıl böyle şey geliyor var ya, melodi acayip eşlik edesim var. Köpek. Nerede köpek? Köpek geldi. Oğlum ben tek atıyordum size lan, dur. Ya hayır ya. Ben bunu almak istiyordum ya.
Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Oğlum bu erkek mi? Erkek mi lan bu? Anlayamadım ki. Oğlum erkek. Şansıma yorumsuz. Yorumsuz. Şansım vallahi yorumsuz. Nereye gitmeli? Taze kan bulamıyorum ya. Karşıya gideceğiz yine. Ya ne var hemen saldırıyorsunuz ya. Ne koş? Niye koşmuyor? Otomatik koşması yok mu oğlum bunun? Var. Koş. Allah'ım ya. Suya girip çıkınca yani yavaşlayan mı? Bu mudur abi? Biraz saçma geldi bana. Domuz kardeş beni bir sal ya. Bu. Bunların ikisi de hep kadın ya. Sen böyle.
Ya sorgulama yapmak istemiyorum ki ya. Ne o ne verdin yani? Vice Warrior. Ne var? Kızarmış hamam böceği mi? Gel az. Gel 7. Bir kişi alıyoruz, bir kişi, bir kişi alıyoruz, alıyoruz, götürüyoruz, alıyoruz, alıyoruz, götürüyoruz. Biraz saçma ama yapacak bir şey yok abi bu bölüm. Adam toplama bölümü. <laughs> Kaybımızı geri toparlamalıyız. Kaç kişi öldü lan? Bayağı kişi öldü oğlum. Benim kullandığım 10 numara öldü. 7 numara öldü benimle gelen. 1 numara öldü benimle gelen. 3 kişi kaybettik. Kaç aldık? 1 ilk başta aldım. 2 az önce bıraktım. Bir tane de öyle. Tamam. Şimdi okey. Kişi sayım tekrardan iyi yerde. <clears throat> Ama bunların da hep kırmızı kırmızı dövmeleri var yani. Bilemedim. Ölmem herhalde lan. Hı? Bunları stone'la değiştirdim peki. Ben bunları stone'lu yaptım. Yapmış. Ey. Acıkan geliyor, yemeğini yiyor. Sonra burada ne yapıyorlar onu bilmiyorum. Sen kaç alacaksın? Sen almışsındır. Hadi 7 sen al abi. Ay. Gel. Ya silah. Ben şunu yedek olarak üstümde alıyordum. Bunu da yedek olarak üstüme alıyordum. Şunu sana vereceğim. Fırlatıcımız da sensin abi. Bir şeyler fırlatılacaksa sen fırlat. Ya at. Bu ikisi. Bunlar. Tabii sana bir tane de kalkan lazım.
Zırh. Pantolon bu olur. Oğlum hiç üst yok mu lan? Repair'i yok. Repair'i yok. Repair'i yok. Bu ne oğlum? Hiçbirinin repair'i yok. Bunlar benim yaptıklarım. Bunların da yok. Ne kaldı? Kolluk. Canı iyi. Yüzük. Yüzün hemen gidecek gibi. Bu da repair. Gel aslanım. Sana 10 tane var lan. Ha daha yok. Yukarıda da. Hadi git. Ne yapacak ki bu bana? Ne iş vereceğimi bilemedim. Ah. Ya, onu sil. Mine. Farm management. Store items. Kafana göre çalış desem olmuyor değil mi? Camp upkeep olsun ya. Ya sana oğlum. Ha bak bunları vermemişim ben. Bunlar büyük ihtimal medicine şey. Kiler. Animal'ı koymamalıydım ama koymuşum ki. Nerede? Premium Bone.
Oğlum benim üstümden başka bir yerden bakıyorum bakıyorum göremiyorum. Niye göremiyorum? Premium Bomber'da değil mi? Yok. Evet burada. Tamam onlar K. Şunlar benim yedek. Bu yedek. P koyabilirim. Domatesi koyabilirim. Salsayı. Evet üstüm falan iyice açıldı. Bu önemli. Okey. Tertemiz. Evet bu bölümü böyle yarım tutayım dedim. Bu kaç olacak? 14 mu olacak? Herhalde 14 olacak. Ben de yatayım biraz. Evet izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız, etkileşim katılırsanız harika olur. Maskemi de fullleyeyim. Evet, maske fullendi. Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın arkadaşlar.